Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve evime hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız sevgili dostlarım? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Konya'dan hepinize kucak dolusu saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Bugünkü videoma, evet, tomurcukları son çektiğim videodan bu tarafa iyice belirginleşen, yani en son çektiğimde e, üzerlerinde poşet vardı. E, kış uykusundan uyandırmıştım. Aşağıdaki videolarımdan bakabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet, kış uykusundan uyandırdıktan sonra bakın, geçen yıl açmayan kaktüs, yani aşağıdaki yavru kaktüslerin bile üzerlerinde tomurcukları var. Çok yorum alıyorum kaktüsler hakkında. Abla şimdi kış uykusuna veyahut da üzerine poşet geçirsem olur mu diye. Şimdi olmaz arkadaşlar. Ne zaman? Ta ki seneye, yani bu yılın Aralık ayında veyahut da Aralık Ocak ayında havaların durumuna bakar. Havalar soğumaya başladığı zaman kaktüslerimizi o zaman kış uykusuna yatırıyoruz ki ilkbaharda Mart ayında falan o poşetleri üzerlerinden açtığımız takdirde kış uykusuna yatırdığımız zaman suyunu bolca veriyoruz. Ondan sonra ağzını poşetlen, yani kafasına poşeti geçirip yatırıyoruz. Ta ki Mart ayında açtığım takdirde bu şekilde tomurcuklarla karşılaştım. Geçen yıl herhangi bir şekilde bu arkadaki küçük yavrularında herhangi bir şekilde tomurcuk yoktu. Bu yıl arkasındaki tomurcuklar, yani e, topuzlarında da tomurcukları olmaya başlamış. Yani bu demek oluyor ki gerçekten kış uykusuna kaktüslerin yatmaya ve de dinlenmeye ihtiyacı var. Konum olarak nerede durdurmamız gerekiyor? Kaktüsler biliyorsunuz ki çölgiller bitkisi olduğundan dolayı mümkün mertebe güneş alan bir yerde konumlandırmanız gerekiyor. Ha bir de yorumlarda yazmışsınız, abla kış uykusuna yatırdığın zaman içeriye mi aldın yoksa balkonda mı durdu diye. Benim balkonum kapalı balkon sevgili arkadaşlar. Bunu tekrar söyleyeyim üzerine basa basa. Balkonda durdu. Yani eksi on on iki dereceye belki de daha fazla bir soğuk eksiye düştüğü halde o zaman bile içeriye almadım. Herhangi bir şekilde diğer çiçeklerimi aldım. Fakat kaktüslerimi almadım. Bakın şu en arada, şu gördüğünüz gibi dikenlerin arasında dahi tomurcukları var. Eğer inşallah Allah nasip ederse, ömrümüz var ise seneye tekrar yine aynı şekilde videosunu çektiğim zaman oradan videolardan izleyebilirsiniz. Ama kış uykusuna yatırmakta geç kalan arkadaşlarımız seneyi beklemek zorundalar. Evet, bu buradan üzülerekten kendinizi kendilerine mesajımı gönderiyorum sevgili dostlar.
Evet, bu kaktüsün ismi ne diye geçiyor? Kaynana topuzu diye geçiyor sevgili arkadaşlar. Evet, bizim benim arkadaşım var Sakine Kavalcı, kendisine Kocaeli'nde, Kocaeli'ne kucak dolusu saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Aa, kaynana topuzu demeyelim de Tosun Paşa diyelim dedi. Evet, biz kaktüsün ismini Sakine arkadaşımla değiştirdik. Tosun Paşa koyduk. Evet arkadaşlar, Tosun Paşalarım maşallah bu yıl çok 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 güzel tomurcuklarını verdi. Çiçek açtığı zaman gerçekten o çiçeğin kokusunu keşke size yollayabilsem. O kadar güzel, çok ha-, böyle çok hafif bir kokusu var. Evet, şimdi böyle tomurcukluyken bizim hangi kürü vermemiz gerekiyor? Bakın ben en son ç-, şeyini açtım, e, e, üzerindeki poşeti açtım. O son videomdan bu zamana herhangi bir şekilde ne bir su verdim ne de bir kür verdim. Şimdi bunun kürünü verme zamanı. Ne yapmamız gerekiyor? Kür olarak bundan bahsedelim. Evet arkadaşlar, bakın şu an elimde benim, e, şöyle geriden alayım ki tam net siz de görün sevgili dostlar. Pekmez var. Pekmez biliyorsunuz ki kaktüsler gerçekten böyle kalan balı veyahut da pekmezi, hani bakın aşağı yukarı hemen hemen bir tatlı kaşığı olmak kaydıyla şöyle dibine hop çok da güzel indi. Ağzını bir kapatayım, bir alt üst edeyim. Evet, ağzını kapattım. Şöyle suyumu da arkalı önlü bir çalkalayayım. Bakın arkadaşlar, hemen rengini verdi. Bunu böyle getiriyorum kaktüslerimin neresinden, şöyle arasından olmak kaydıyla, evet, suyunu kenarlarından veriyorum sevgili arkadaşlar. Bunun da neresinden veriyorum? Sizlerin de eğer böyle bir kaktüsleriniz varsa elinize dikkat edin, aman ha. Bakın şuradan göstereyim. Toprağının kuruluğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu da şöyle kenarından girecek şekilde. Bakın ben bayağıdır ben bunlara su vermiyorum. Bolca suyunu veriyorum ki evet, şifa olsun inşallah Tosun Paşalarıma. Evet arkadaşlar, bu pekmezli su ne işe yarıyor? Kaktüslerimizin çiçeğinin daha böyle koca koca bir küçük açması var, bir de böyle geniş böyle avuç içi gibi açması var. Böyle avuç içi gibi açtığı zaman şöyle etrafını komple sarıyor. Kaktüslerinizin çiçek açması için bir, bolca güneş alan bir yerde konumlandırmanız gerekiyor. İki, aşırı şekilde su vermemeniz gerekiyor. Üç, saksısını çok çok büyük tutmamanız gerekiyor. O zaman ne yapıyor? Sadece kenarlarından yavru vermeye çalışıyor. Ha, yavru vermeyen kaktüsler de var. Yavru vermeyen kaktüsleriniz var ise kesinlikle ve de kesinlikle güneşe koyun ve de suyunu çok aşırı şekilde vermeyin sevgili arkadaşlar.
Kaktüsler biliyorsunuz ki kendi özünde çölgüller bitkisi olduğundan dolayı zaten kendi şu topuzlarının arasında suyunu barındırıyor. Yani kendi su ihtiyacını topuzlarından, yani bu şu topuzlarından alıyor sevgili arkadaşlar. Onun için kaktüslerinizi gel git su vermeyin lütfen. Toprak seçimini nasıl yapmamız gerekiyor? E, toprak seçimi yaparken de e, bahçe toprağınız eğer kireçli değilse bahçe toprağına karıştırabilirsiniz. Eğer benim bahçe toprağı bulamıyorum dersen, derseniz de hani böyle pikniğe falan gittiğiniz zaman çam dibinde olan topraklar var ya, oradaki toprağı seçebilirsiniz. Eğer onları da bulamıyorum diyorsanız çiçekçilerden aldığınız toprağın içine kum temin edebilirse, edebilirseniz birazcık kum karıştırın. Çünkü az önce dediğim gibi çölgiller bitkisi olduğundan dolayı kumlu toprağı gerçekten çok seviyor. Eğer onu da bulamazsanız zaten internette satılıyor kaktüs toprağı diye, oralardan temin edebilirsiniz. Kaktüslerin böyle bolca yavru vermesini istiyor iseniz bir, güneşte durdurun, iki, fazla su vermeyin. Üç, bolca çiçek vermesi için kesinlikle ve de kesinlikle yüzde yüz size temin ediyorum. Ee, kış uykusuna yatırın. Zaten poşeti açtığınız zaman benim zaten aşağıdaki videomda var. Bu tomurcuklarla karşılaşmış olacaksınız sevgili arkadaşlar. Kaktüs bakımı gerçekten çok kolay. E, hiç insanı yormayan çiçek türlerinden biri ve de son yıllarda gerçekten çok popüler olan çiçek türlerinden biri. Tek sıkıntısı ne? Evet arkadaşlar, sadece e, dikenleri çocuklardan uzak tutmanız gerekiyor. Onu da yaptıktan sonra, çiçek açtıktan sonra, ama bu güzellikler sadece bize bir gün, havalar sıcaksa bir gün duruyor. Eğer havalar serin ise üzerinde iki gün durabiliyor sevgili arkadaşlar. Evet dostlar, bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Hepiniz tek tek Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.